Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? Ice Scream oynayacağız. Dondurmacı Rod. Birinci oyununu oynayacağız bugün. Ve oyunu bitirmeye çalışacağız. O tombiş çocuğu kurtaracağız. Başlayalım. Şöyle Ghost modunda oynayacağız. Oyunu bitireceğim. Reklam. Arkadaşlar sesim biraz kısık geliyor olabilir. Birazcık hastayım çünkü. Şimdi pencereyi açacağım. <coughs> Burayı zaten biliyorsunuzdur. Ama yine de izleyelim.
Oh, hello.
<coughs> Çocuğu alacak ve kafese koyacak.
Don't you want to try my delicious ice cream?
Donduracak ilk önce.
Get in here, you little bastard!
Şimdi çekmecelerden ip bulup dışarıya çıkacağım iple. Ve ip burada. Şimdi dışarıya çıkacağız. Şimdi aşağı inelim. Ve indik. Şimdi şu köpek kulübesine saklanacağız. Ve Rod cüzdanını düşürecek.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Sesim fazla gelmiyor dedim size. Hastayım birazcık. Şimdi Rod'un düşürdüğü cüzdanı alıyoruz. Ve takıyoruz o harita şeyine, yerine. Şöyle açalım kapıyı. Ya sürekli bu sahneler gelip duruyor ya, gıcık oluyor. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle kapıyı açtık. Rod abimiz de burada. Bizi göremiyor çünkü biz hayaletiz. Bak hemen kapıyı açıyor, burada kim var diye. Bizi göremiyor ama şu an. Ne haber lan? Direkt. Bu arada arkadaşlar bugün Beşiktaş ve Galatasaray maçı vardı. Ben de Galatasaraylıyım. Siz de biliyorsunuz, Galatasaray videoları atıyorum hep. Ve Galatasaray maçı 2-1 aldı. Beşiktaş'ı yendik, izdik. Şimdi nereye gidelim? Oyun parkına gidelim.
Ve geldik. Şimdi şey alacağım. Benzin kutusunu da alacağım. Buraya para atacağız kafeye gidip. Şöyle gidelim şuraya. Ceketi bulup ceketin içinden anahtarı alacağız. Ceket her yerde olabilir. Şöyle çıkalım şuraya. Buradan gidelim. Ceket nerede olabilir acaba? Of, yine bu kısım geldi ya. Reklam. Reklam çıktı karşıma. Şuradaki delikten bakayım. Ben buraya girebilir miyim acaba? Ceket nerede olabilir acaba? Ne zamandır bu oyunu oynamadığım için. Oyun değişmiş de olabilir. Değiştiyse ceket burada değildir. He, ben ne yapacağımı biliyorum. Şuradan içeri gireceğiz. Şunları çevireceğiz ve düğmeye basacağız. Rod bir yürü git şuradan ya. Rod bir siktir git. Ya bak siktir git amına koyacağım ha. Basalım düğmeye. Yok, olmadı. Şunu da çekelim. Bas. Yok. Şunu çıkartalım. Şunu çıkartalım. Ha, oldu. Ben bu oyunu unuttuğum için. Unuttum ne zamandır oynamadığım için. Şuradaki delikten geçeceğiz. Ceketi bulacağız. Ceket burada bir yerde. Ceket nerede olabilir acaba? Burada değil. Burada da değil. Ceket nerede abi? Ben hep ceket araya araya öleceğim ha. Ya yine şu şey. Bekleyin. Bu oyunu biraz zor bitireceğim ben. Çünkü şu ceketi bulmam lazım. Ceket nerede acaba? Ha, ceketi buldum. Şu bankın üstünde. Çabuk. Ha, anahtarı al. Ofis anahtarı. Buradan sonra şeye gideceğiz. Garaja. Şimdi garaja gidelim.
Arabamıza binip garaja gideceğiz şimdi. Garaja gidince bu anahtarla orada bir kapı var. Oradaki kapıyı açacağız. İlk önce kafeteryaya gitmem lazım. Oraya gidip bakacağım. Kimin kartını takıp açacağım. Kafeteryaya gitmem lazım. Rod gelmeden şunu yavaşça atalım. Çabuk kafeteryaya. Şimdi kafeteryaya gidiyoruz. Geldik. Şimdi oradaki kapıyı açacağız. Şöyle girelim içeriye. Çöplerin içini arayacağız teker teker. Çöplerin içinden bir şey buluyorduk. Ne bulduğumuzu unuttum ama. Ha, bulduk. Kasayı açacağız bununla birlikte. Ve kasadan para alacağız. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi şuradaki kasayı açalım hemen. İçeriye giremedim. Nasıl girildiğini unuttum ne zamandır oynamadığım için. Ve açtık. Şöyle gördüğünüz gibi aldık. Bu parayı Playground oyun parkına götüreceğiz. Şimdilik otobüsümüzü atalım. Şimdi burada daha işim var. Bir tane yağ şeyini alacağız. Yağ şeyini alacağız. İşte. Size de söyledim. Şuralarda arayalım. O yağ nerede?
I'm going to kill some kids looking for the chump clubby ones.
Burada kapıyı o şeylerle açacağız.
I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
ID kartını alıp açacağız. Shopia. Nerede acaba o yağ? Ha, buldum. Yağ. Bakayım kim var? Shopia. Shopia'nın şeyini almak lazım. Onun kartını alacağız. Şimdi acilen garaja gitmemiz lazım.
I know where you
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Tuvalete gittim az önce. Bir çekil Rod. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta gördüğünüz gibi bir şey yok. Burada çöp kutusu var saklanmak için. Şimdi nereye gidecektik acaba? Kapı kilitli. Sofia'nın kartını alacağız. Şimdi garaja gidelim. Çabuk garaja. Parking adı. Bu oyunu bitirmem biraz uzun sürecek. Videom yani 20 dakikalık falan olacak. Geldik. Tamam. Anahtar nerede? Şu anahtarı alalım. Ofis anahtarı. Parayı atıp o şeyi alalım. Ve buradaki arabayı alacağız. Şurayı vuracağız. Ve açılacak şurası. 214 numarası. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü sürekli karşıma reklam geliyor. Şuradan gideceğiz. Çıkacağız yukarı. O ofisi bulmam lazım. Ofis odası. Yok, burası değil. Ha, buldum. Burası. Sofia'nın kartını alacağız. Sofia isimli kişi. Ha. Sofia'nın kartını mı almışım? Yere atıp bir kontrol edeyim. Evet. Şimdi de aşağı inip aşağı ineceğiz. Arabamızın yanına gideceğiz. Araba nerede? Ha, orada. Şimdi derhal şeye gidiyoruz. Playground. Oradan şeyimizi alacağız. Tekrardan buraya geleceğiz. Başlattım. Şimdi şeye gideceğiz arkadaşlar. Playground. Geldik playground'a. Nerede o şey? Para. Paramızı şeye atacağız ve bize bir tane silah verecek. Yine reklam geldi. Evet arkadaşlar, parayı alamadım bir türlü. Şimdi aldım parayı. Şimdi paramızı şu soru işareti olan şeye atacağız. Şöyle para atma yerine tıkla. Paramızı attık, şu soru işaretine tıklıyoruz. Silahımızı da aldık. La silah nasıl alınıyor?
Lan alamıyorum. Ha, aldım. Gördüğünüz gibi 10 tane mermimiz var. Rod'u da bayıltabiliriz bununla. Hem hazır buraya gelmişken ben şu aldığım yağ şeyi var ya. Onunla şu şeyi açacağız. Şurada bir tane kafese benzer bir yer var. Orayı yağlayacağız. Kanalizasyona girdik. Şurayı yağlayacağız gördüğünüz gibi. Ve gireceğiz içeri. Gördüğünüz gibi girdik. Atalım bunu. Rod abimiz buraya gelecek şimdi. Benzin şeyini nereden alıyorduk? Ha, o şeyden. Neydi o? Burayı açtığımız iyi oldu bu arada. Bekleyin. Şuradaki benzin doldurma şeyini nereden benzin alacağız diye sorarsanız şeye gideceğiz. Garaja gideceğiz. Garajdan alacağız. Şimdi arabamıza binip direkt garaja gidiyoruz. Binelim şimdi arabaya. Rod da arabada. Rod bir çekil şuradan. Silahım nerede benim? Ha, orada. Rod'a bir tane sıkmak istiyorum. Sokamadım. Hadi. Kafasına sıkayım hem de. Sokmak değil. Aa, Rod'u bayılttım bir dakikalığına. Rod, ne haber? Bak bak, üstünde debeleniyorum. Rod'u da burada bayıltmışken kendimiz gidelim garaja. Ve geldik garajımıza. Ya öf, şu reklam sürekli geliyor ya. Gıcık oluyor benim nedir ha. Oyun dondu gördüğünüz gibi. Ve tekrardan çözüldü donup. Şuradaki gördüğünüz kırmızı noktayı vuracağız. Vurduk. Tekte hem de. Silahı burada bırakabiliriz. Benzin şeyini nereden alıyorduk? Benzin olmadan binemiyoruz da buna.
Kapı nasıl kilitli lan? Benzin şunun içinde herhalde. Ya nasıl kilitli? It is blocked diyor. Kilitli demek. Nereden alacağız lan? Benzin şeyini. Gerçekten bilmiyorum abi. Şimdilik şeye gidelim. Kafeteryaya gitmemiz lazım acilen. Geldik kafeteryaya. Şuradaki o kilitli olan kapıyı açacağız şu kartı okutarak. Ha, buradan girelim direkt. Okut kartı. Evet, açıldı. Şöyle atalım şunu da. Şimdi şey yapacağız. Arkadaşlar ağzımda elma vardı, konuşamadım. 235 numara. Şimdilik şunu arabaya atacağız. O Sofya'nın kartını okutmam lazım. Şuraya okutacaktım, yanlışlıkla geçtim. Sofya'nın kartı bu da. Bu ne ki? Kahve veriyor da kahve bir boka yaramıyor. Ya Rod çekil lan. Garaja gidiyoruz. Herhalde garajı Rod açtı. 235 numaralı garaj nerede? Yanlış yoldan gidiyoruz. 235'e bulmamız lazım. Ya öf, gıcık oldum yemin ederim ha. Reklam gelip duruyor be.
Yemek Sepeti bir
Oyun donup gidip geliyor sürekli. 235 numaralı oda nerede abi? 235. Şöyle içeri girelim. 238. 232, 233. 235 numaralı. 236 bu ama. 235 nerede abi? Ha, burası.
Going to see kids today, looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Buradan pensemizi aldık. Bu penseyle neyi kesecektik? Kesmemiz gereken bir şey var. Ama ne o keseceğimiz şey? Hem benzin kutusunu nereden alacağız biz? Stola gidiyoruz. Gördüğünüz gibi her bölümde de var bu yer. O şey kablo kesme şeyini alıyoruz. Ya öf, yemin ederim gıcık oldum he. Hep reklam geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Benzin kutusunu nasıl alacağım hala bilmiyorum. Ha, benzin kutusu burada. Buranın kapısını nasıl açacağım? Nereden açacağım acaba kapıyı? Aa, burada kapı yok. O benzin kutusunu alalım. Şu ilk önce elimdeki penseyi bırakayım arabaya. Bak, Rod sesi duyunca uyanıyor. Şu benzin kutusunu alıp direkt Playground'a gidiyoruz. Oradan geri dönüyoruz. Playground'a gidiyoruz. Şu an Playground'dayız gördüğünüz gibi.
Şimdi içeri girdik, benzin dolduracağız. Ben burayı yağladım zaten. Şöyle dokunsak açılacak direkt. Şimdi şu benzinimizi dolduralım. Ya arkadaşlar, ben bu reklamların ebesini belleyeceğim. Sürekli saçma saçma reklamlar gelip duruyor zaten. Çok gereksiz reklamlar hepsi. Doldur, doldur benzini doldur. Buranın benzinini doldurduk. Şimdi parkinge gidiyoruz. Şimdi parking. Geldik. Dolduralım şu arabaya da benzini.
Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Tamamdır, şimdi arabaya binebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi kırdık burayı. Arabadan indim. Şimdi o kabloyu alıp keseceğim burayı. Aşağı inip kabloyu almam lazım şu arabayla. Şu reklam geldi yine, çok gıcık oldu. Yine çok gereksiz bir kadın reklamı geldi. Şimdi şunu alıyoruz. Gittiğim yola aynı şekilde yürüyerek gideceğim. Arkadaşlar oyun dondu. Baka girdi oyun. Bu elimdeki penseyle keseceğim orayı. Şöyle girelim içeriye. Kes. Bu onu kırdı. Şöyle içeri giriyoruz. Burada Rod'un maskesi var. Burada da günlük var. Şöyle gördünüz siz de günlüğü.
Şuradaki şeyi aç. Kutuyu. Ha, içinde o kafesin anahtarı var. Şöyle aldık kafesin anahtarını da. Yok, burası kilitli. Şu merdiveni kenara çekeceğiz. Buradan çıkacağız. Çıkamadım. Hadi bir daha. Bu sefer çıktım. Anahtarı aldık. Gıcık olduğum reklam. Şimdi o tombiş çocuğunun kafesinin anahtarını aldık. O kafesi açmak için Neckboard'a gitmemiz lazım. O önceki yerimize. Neckboard'a gidiyoruz. Çocuk kurtuluyor. Bakın, izleyin kurtuluşunu. Kurtuldu çocuk. Çocuk kurtuldu. Gerçekten kurtuldu. Çocuk kurtuldu arkadaşlar. Kurtardık. Gördüğünüz gibi bir bölümün daha sonuna geldik. Çocuk kurtuldu. Çok sevinçli. Gördüğünüz gibi birinci bölümü bitirdik. Gördüğünüz gibi zorlandım biraz ama yine de bitirdim. Çocuğu kurtardım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.